Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün 28 Mart 2022 günlerden pazartesi, hafta başındayız. Bakalım başlıklarda neler var? Bu hafta başı itibariyle makroekonomide ekonomik takvimdeki önemli veriler. Fırsat maliyeti ve fırsat alıcıları hangi yönde? Ve Bank of America'da Goldman Sachs gibi bir tahminde bulundu. Bitcoin ve Ethereum'un fiyatlanmasıyla birlikte yukarı yönlü kırılma yaşadık. Bakalım grafikte nereye gidiyoruz? Kripto haberlerine gelecek olursak ANZ Bankası Avustralya'nın ilk dijital dolarını basmış oldu. Ve MIT İngiltere Merkez Bankası ile CBDC çalışmalarını araştırmaya işbirliği yaptığını duyurdu. Herkese tekrardan selamlar. Bu hafta tabii ki hafta başı itibariyle önemli gelişmeleri takip ediyor olacağız. ABD'nin bu hafta açıklayacağı Mart ayı istihdam raporu verileri bizim için önemli bir seyir olacak. Çünkü geçen hafta Goldman Sachs 50 baz puan faiz arttırımı ilgili tahminde bulunması bu veriden sonra durumu destekleyecek gibi gözüküyor. Ham petrol yükselişi devam ederken emtiadaki ürünlerin fiyat artışı da yükselişe geçmeye devam ediyor. Bu hafta yine Rusya-Ukrayna savaşının politik süreci takip ediliyor olacak ve geçen hafta Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu enflasyonun büyümesiyle birlikte tabii ki büyüme tahminlerini düşürdü ve bununla ilgili de tabii ki bu hafta açıklanacak verileri destekleyecek olan kısımda ABD, İngiltere ve Kanada gayri safi yurt içi hasıla verilerini yayınlayacak. Bitcoin ve Ethereum'un fiyatlanması hafta sonu itibariyle yukarı yönlü fiyatlanma gösterdi. Yukarı yönlü kırıldı. Beklediğimiz bir direnç noktaları vardı ve geri çekilmede destek noktaları vardı. Hepsini teknik analizde konuşacağız ama çok volatil bir piyasa geçirdik biz geçen hafta. Ne oldu? Hisse senetlerinde ciddi anlamda dalgalanma yaşandı. Fakat S&P 500 ve Bitcoin korelasyonunda hala pozitif artış gösteriyor. Yani teknoloji hisseleri birlikte yukarı yönlü hareket halinde. Aslında yukarı yönlü hareket halinde demişken Ethereum biliyorsunuz ki 45.000 direncini yukarı yönlü kırdı ve bu sabah itibariyle 47.000 dolar seviyesine geldi. Ethereum'da 3200'ü bildiğiniz üzere bizim için bir direnç noktasıydı grafikte. 3200'ün üstünde fiyatlanma gösterdi ve hala fiyatlanması yukarı yönlü hareket ediyor. Şimdi en nihayetine bakacak olursak biz buradan ne anlıyoruz? Yani bu iki ay bizim için çok sancılı ve kritik bir süreçte ve bunlarla birlikte aslında Rusya-Ukrayna savaşının etkileri kripto ekosisteme nasıl yansıdı? Bir yorum getirelim dilerseniz. Tabii ki negatif yönde etkileri çok fazla oldu savaşın kripto ekosistemine. Fakat Rusya'ya gelen yaptırımlar her zaman ve her zaman Bitcoin'i ve altcoin'leri yukarı yönlü fiyatlanmaya götürdü.
Bu yaptırımlarla birlikte yukarı yönlü fiyatlanan Bitcoin ve Ethereum aynı zamanda bize neyi kanıtlamış oldu? Tabii ki Ukrayna'nın kripto bağışlarını kabul etmesi, Rusya'nın da bu SWIFT yaptırımından kaynaklı olarak kriptoyu tercih etmesi ve geçen hafta biliyorsunuz Rusya bir açıklama gerçekleştirmişti. Doğalgaz ve petrolde Bitcoin'i ödeme yolu olarak kabul edebileceğini söyledi. Tabii ki ne oldu? Burada Bitcoin bu dünya içerisinde apolitik duruşunu bizlere sergilemiş oldu. Peki geliyorum teknik analizde daha çok Bitcoin, Ethereum fiyatlanmasını konuşacağız. Diğer bir habere geçiyorum hemen. Evet, geliyorum ANZ Bankası'na. Avustralya'nın en büyük bankalarından biri olan ANZ Bankası kendi dijital dolarını bastığını duyurdu. Yani daha doğrusu Avustralya dolarına bağlı ilk stabil coin'i ürettiler. Bu da çok başarıyla gerçekleşti. Bir pilot çalışmayla birlikte kurum içi amaca yönelik çalışmada ANZ toplamda 30 milyon dolara yakın bir işlem gerçekleştirildiğini duyurdu. Detaylara bakacak olursak aslında Ethereum sanal makinesi uyumlu ve akıllı sözleşmelerden yararlanan ANZ Bank 30 milyon değerinde de Avusturya dolarını stabil coin olarak bastığını duyurdu. Bu işlem nasıl gerçekleştirildi? Tabii ki bir fiyat para birimine çevrildi ama öncesinde şöyle bir bilgi verildi. Bu para birimine, fiyat para birimine çevrilmeden önce aile ofisi ve fon yöneticisi arasında transfer edildiğini açıkladılar. Önemli bir gelişmeydi çünkü ileride Avustralya'nın da en azından kendi stabil coin'ini net bir şekilde çıkaracağını şu anda öğrenmiş olduk. Bütün dünya zaten kripto ekosistemini kabul etmeye ve bir şekilde bunu regüle etmeye çalışıyor. Güzel bir adımdı. Geliyorum diğer habere. MIT İngiltere Merkez Bankası'yla CBDC araştırma yolunda işbirliği yapacak. Toplamda 12 aylık bir proje olarak açıklandı bu program. Zaten hali hazırda MIT Kanada Merkez Bankası ile bu CBDC çalışmalarına devam ediyor ve bununla birlikte aslında İngiltere Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamada şöyle bir detay var. Biz 12 aylık bir proje üzerinde çalışacağız ama henüz CBDC kurmayla yönelik net bir sonuç ve bir veri şu anda hedefimizde yok ama bunu araştıracağız dedi. Zaten geçen Nisan ayında 2021'in Nisan ayı itibariyle de CBDC çalışmaları için İngiltere Merkez Bankası bir ekip oluşturmuştu. Şimdi bu ekibi destekleyecek bir şekilde MIT ile işbirliği gerçekleştirecek. Evet, şimdi geliyorum kripto ekosistemine, teknik analize ve verilere bakalım neler var hep birlikte görelim. Evet, bugün çok detaylı zincir üstü verilere girmeyeceğiz ama geçen hafta Fexobit hesabından gerçekleştirdiğimiz bir tweet vardı. Attığımız daha doğrusu diyeyim. Into the Block'tan aldık bu veriyi. Ekranda hemen şimdi size göstereceğim. Sonrasında çok kısa bir metrik ve arkasından hemen teknik analiz. Çünkü fiyatlanmalara bakacağız neler olmuş.
Şimdi Cuma günü itibariyle burada Fexobit'in zaten tweetini görüyorsunuz. Into the Block'tan alınan veriye göre 40 milyonu aşan bir Bitcoin adres tutarı var. Burada size de ekranda gösterdiğim kısımda zaten adreslerde şurada görüyorsunuz 0.001 Bitcoin'den tutun 0.1 Bitcoin üzeri ve 1 ile 10 Bitcoin üzerinde burada fiyatlanmaları gösteriyor. Daha doğrusu adres sayılarındaki rakamları gösteriyor diyeyim. Buranın bu gördüğünüz ikinci kısmın toplam tutarı 40 milyonu aştı. Çok önemli bir durum. Zaten fiyatlanmada da etkisini bugün görüyoruz. Diğer metriğe geçiyorum hemen. Biliyorsunuz bu da takip ettiğimiz önemli kripto haberleriyle ilgili kısımlardan biri Blockworks. Buraya geliyorum. Burada da hemen anahtar metrikler var. Toplam kripto piyasa değeri 2,20 trilyon dolar olarak gözüküyor. Önemli ve Bitcoin'in piyasa değeri de 889.76 milyar dolar olarak geçmekte. Ethereum piyasa değeri 398.03 milyar olarak gözüküyor. Buradaki rakamlar yukarı yönlü hareket etti. Piyasayı zaten piyasanın toplam büyüklüğünü 2 trilyona ulaşmasını bekliyorduk. Ethereum Bitcoin oranı da 0.07 olarak gözüküyor. Ve Ethereum'un gaz fiyatı, gaz ücreti de 25 GWei olarak gözükmekte. DeFi TVL. Şimdi DeFi platformlarında şu an her ne kadar Türkiye'de regülasyon sisteminde bir onaylanma ya da işlem gerçekleşmese de biz DeFi platformlarını şu an biliyorsunuz kullanmıyoruz. Yani bu şekilde bir merkeziyetsiz borsa kişisel olarak kullanan vardır ama genellikle spot piyasa üzerinden yatırımcılar işlem gerçekleştiriyor. Şimdi DeFi TVL ne demek? Yani DeFi platform, merkeziyetsiz platform üzerinde kitlenen toplam değer demek aslında. Bu da 222.52 milyar dolara tekabül etmiş. Yani yoğunlaşmış ve çok fazla kitlenen değer olduğu gözüküyor. Korku ve açgözlülük endeksi, birazdan buna da geleceğiz. 60'ta gözüküyor. Yani açgözlülük şu an mevcut. Bu da önemli bir nokta. Yeşil bir piyasa demek. Federal Rezerv bilançosu da 8.96 trilyona ulaştı. Evet, geliyorum hemen terminale. Görüyorsunuz ki yeşil bir ekran var önümüzde. Çünkü altcoin'lerde biliyorsunuz, şimdi altcoin'lerde fırsat maliyeti, geçen hafta bunu konuşmuştuk. Fırsat maliyeti gerçekleşebilir dedik. Çünkü Bitcoin ve Ethereum şu an ön planda. Yatırımlar Tether'e geliyor. Tether'den Bitcoin'e ve Ethereum'a akıyor. Zincir üstü veriler bunu destekliyor ama altcoin'lerde de bir beklenen fiyat yükselmesi vardı. Hala istedikleri değere ulaşamamıştı altcoin'ler. Ne oldu? Şu anda piyasa yukarı yönlü hareket etti ve istedikleri değer noktasına gelmek üzere.
Fırsat maliyeti dedik. Evet, fırsat maliyeti yaşanabilir ama şu an ne görüyoruz biz bu hafta biliyor musunuz? Hem hisse senetlerinde hem de kripto ekosisteminde fırsat alıcıları ön plana gelebilir diyoruz. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Terminale baktığımızda da şu an Bitcoin, Ethereum, BNB yani Binance Coin, XRP toplamda hepsi birlikte şu an bullish tarafta gözüküyor. Very bullish, yani boğa tarafındayız. Bizim için önemli bir nokta. Evet, şimdi bu kadarcık terminal ve veriler yeter. Ben hemen geliyorum teknik analize. Bitcoin'in teknik analizine baktığımızda yine 4 saatlik olarak grafiği alıyorum. Daha öncesinde belirtmiş olduğum trend, düz trend çizgilerim, yatay trend çizgilerim vardı ve burada da sizin için gösterdiğim bir trend çizgisi var. Şimdi hemen 22 Mart'a geliyorum. 22 Mart'ta bir yükseliş gösterdi ve 22 Mart'ta 42.000 seviyesinin üstünden fiyatlanma gösterdi Ethereum. Biz ne demiştik? Yukarı yönlü hareket edebilir ve 45.000 dolara geldikten sonra bir kırılma yaşayabilir dedik. Alttaki destek noktamızı da 41.000 seviyesine koyduk. Bizim stop loss'umuzu koyacağımız noktada tabii ki 41.000'in altındaki 40.000 seviyelerinde stop loss koyulabilir dedik. Şimdi yukarı yönlü bir fiyatlanma geldi. 22 Mart'tan itibaren biz buraya yaklaştığımızda ne oldu? Cuma itibariyle 45.000 fiyatlanmasını gördü. Arkasından 46-47 bini bu sabah itibariyle görmüş olduk. Şimdi hemen teknik analizde yaklaşıyorum. Şurada gördüğünüz bir 46.000 seviyeleri var. Yukarıya geldiğimde 47.778'den satış gelmiş Bitcoin'e. Bu sabah oluyor bunlar. Yani geceden fiyatlanma 47.000'e geliyor ve sabah itibariyle tekrardan satış geliyor. Şu anki zaten fiyatlanması da yine 46.995 seviyelerine geldi Bitcoin'in. Şimdi buradaki biz kanalı şöyle biraz daha uzaklaştırdığımda şu aşağıya Stock RSI'ye baktığımızda zaten şuradaki kanalı görüyorsunuz. Mavi bir kanal var. Biz 70'in üstündeki fiyatlanmada yüksek alıcılı bir kısma geçtiğini söylüyoruz. Yani şu an zaten 70'in üstünde hemen baktığımızda sinyaller 96'ya 100'e yaklaşmış. Yani çok fazla şu an piyasada alıcı taraf öne gelmiş durumda. Buraya MACD göstergesine de geldiğimizde iki uçta MACD sinyali yukarı yönlü kırılmış ve yukarı yönlü 818 olarak yine durum alıcılı tarafta olduğunu gösteriyor. Tabii ki bunları biliyorsunuz Bollinger ve Fibonacci ile de destekleyebilirsiniz ama biz şu an alttaki iki veriye bakarak da bunun alıcılı tarafta olduğunu destekler bir pozisyonda olduğunu söyleyebiliriz. Zaten uçlar, aşağıdaki uçlar şuraya geldiğimizde, şuraya geliyorum. Zaten 95'ten sonra yukarı bir kırılma yaşamış ve bu da önemli bir nokta. Buradakine de geldiğimizde hemen geliyorum. 28, yani bugün itibariyle Geldiğimde yine alıcılı tarafta olduğunu görüyoruz. 892 olarak gözüküyor MACD göstergesi. Şimdi buradaki benim çizdiğim kanal, yani bir kanal var. 22 Mart'tan itibaren yukarı yönlü kırılan iki tane trend çizgisi çizdim. Yukarı yönlü olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü kırmak istediği direnci kırdı ve 45.000'in üstünde bir fiyatlanmaya direniyor. Umarım yukarı yönlü fiyatlanma olursa da 45.000 bir noktada bizim için destek seviyesi olarak kalır diyorum. Şimdiki piyasada ne dedik? Biz piyasa şu an alıcılı tarafta olduğu için şu an çok fazla ciddi anlamda eğer bir manipülasyon veya spekülasyon ya da ciddi bir savaşla ilgili bir durum olmazsa fiyatlanma çok kolay kolay aşağıya bir anda geri çekilme yaşamayacaktır. En azından bunu bilerek hareket edebiliriz diyorum. Ethereum'a geliyorum. Ethereum için neler diyorduk? Ethereum için hep şunu dedik. Ethereum'un Bitcoin'den daha fazla ve daha iyi bir fiyatlanmaya sahip. Burada da bir kanal, daha doğrusu trend çizgilerini yukarı yönlü çizdim. Kanal olarak almıyorum ben bunu. Bu şekilde elimle çizdiğim için şuradaki düz yatay trend çizgileri de var. Bu trend çizgileri de bizim kırmasını beklediğimiz noktalar da hani ve bu alttaki iki noktayı geçti. Artık bunlar bizim için destek seviyesi olarak kalacak. Ekranda gösteriyorum. Yani biz ne dedik? 3000 seviyesi bizim artık kırmasını beklediğimiz direnç noktasıydı. Şimdi 3000'in üstünde fiyatlanma gösteriyor ve bizim için şu an bir destek, geri çekilme destek olarak alacağız biz bunu. Fiyatlanmasında benim beklediğim yine 3424'ün üstüne kadar gelebilir. Oradan da bir geri satış gelebilir diyorum. Ama kendisini mutlaka 3400 seviyesinde test edebilir diyorum Ethereum için. Zaten fiyatlanma yukarı yönlü. Geri geldiğimde hemen böyle geliyorum. Yine burada da bakıyorum 15 Mart'a geliyorum. 15 Mart'tan itibaren yani Bitcoin'den de önce yukarı yönlü fiyatlanma göstermeye çabalamış Ethereum. Zaten bu durum belliydi bizler için. Ethereum tutan ve hodl yapan adreslerde buna zincir üstü verilerde dahil. Yine alıcılı taraftayız. MACD ve Stoch RSI görüntüleri de görüyorsunuz. Yine 70'in üstünde alıcılı tarafta olduğunu gösterir bize ve kanalın üstünde artık MACD sinyalleri ve uçları da yukarı yönlü kırılmış. Ve hemen geldiğimizde de burada hacim kısmına geliyoruz. Hacim ne zaman artmış? Tabii ki 27 Mart'ta dün artmış. Dün de fiyatlanma yukarı yönlü zaten hareket etmişti. Bununla birlikte de geldiğimizde şu an yine 3300'ün üstünde fiyatlanma gösteriyor. 3400'e kadar gelebilir diyorum. Aslında tepki vermesini beklediğim bir nokta Ethereum için. Evet, geliyorum Avalanche'a. Biliyorsunuz geçen hafta Avalanche'ın Barcelona'da güzel bir summit'i gerçekleşti. Biz de bununla ilgili bir fiyat artışı bekliyorduk. Gerçekten güzel bir proje ve önü açık tokenlardan biri olduğunu söylüyoruz proje olarak en azından. Ve Avalanche'ın maalesef, hemen yaklaşacağım. Maalesef dememin sebebi şu. Bakın, hafta sonu ciddi bir hacim düşüklüğü var gördüğünüz üzere. Hatta satış bile gelmiş AVAX'tan. Geçen haftaki duruma bakıyoruz. Volatil olmuş. Ya buradaki volatillik aslında 24 Mart'ta artış gösterirken bir anda satış gelmiş. Ya bu summit üzerinde aslında fiyat artışının daha da istikrarlı bir şekilde gideceğini düşündük ama biz geçen hafta zaten 2 haftadır AVAX'ı incelemiyoruz. Bugün özellikle almak istedim. Buradaki fiyatlanma, yani Summit'in ve haberlerin temel analizin verdiği destekle birlikte yukarı yönlü göstermiş ama bizim üstte şu an benim çizdiğim düz yatay trend çizgisinde tepkimeyi hafta içi geçen hafta veremedi. Buradan da tekrar bir satış geldi. Bu satışla birlikte kendini geri çekti. Bizim destek seviyemiz neresiydi? 80'de AVAX için belirlediğimiz ama 80'e kadar inmedi. Buradaki de buradan bir trend çizgisi çizdim ben. Ama 83'e kadar, hatta bakalım satış 82.50'ye kadar inmiş ve oradan bir yukarı yönlü tekrar fiyatlanma gösterdi. Bu da 26'sı, yani cumartesi günden itibaren yukarı yönlü diğer coinlerle konsolide bir şekilde yükseldi AVAX'ta. Kendini ayrıştırmadı diyelim, daha doğru bir durum olur. Ve bununla birlikte burada 90 doların seviyesine geldikten sonra yukarı yönlü bir kırılma bekliyorduk. Ne oldu? Tabii ki 92.52'den satış geldi AVAX'a ve aşağı yönlü tekrar kendini geri çekti. Zaten fiyatlanmasını 90 dolarda tutmaya çabalıyor AVAX. Evet. Buraya geldiğimizde de yine alıcılı tarafın hakim olduğunu görüyoruz Stoch ISR'da. Ama MACD'de de yukarı yönlü uçlar hareket etse de MACD istenilen kısma gelmemiş. Aslında bu şu demek: hala ve hala yeterince hacim yok ve hala AVAX istenilen fiyatlanmanın üzerinde değil demek. Peki şimdi AVAX'ın geleceğine bakacak olursak geri çekilme seviyesini 86'ya kadar inebileceğini söylüyoruz ama 90'larda kendine bir kanal arayışına girebilir. Buradan sonrasında AVAX eğer yükselirse yukarı yönlü bir fiyatlanma geçebilir ve kendini 90 direnç olarak gördük biz şu an belirli bir süre. Bunu destek olarak alabilir diyoruz ama şu an hala belirsiz bir hareketlenme eğiliminde AVAX. Ama biz yine fiyatlanmanın yukarı yönlü olacağını düşünüyor olabiliriz. Çünkü şu an MACD uçları da yukarı yönlü alıcılı tarafın geldiğini gösteriyor ki son aslında muma baktığımızda satış gelmiş ama bu kar satışı, kar satışlarından sonra yine fiyat düşünce alıcı tarafa geçecek diyoruz. Peki Solana'ya geliyorum. Solana'ya geliyorum. Evet, burada da belirttiğimiz bir kanal var. Bu kanalı ben 15 Mart itibariyle Ethereum'la birlikte aynı aldım.
Ve buradaki kanalla birlikte yukarı yönlü bir fiyatlanma gösteriyor. Bu da bizim için önemli bir nokta. Nereden gelmiş? Bakın burada maviyle gözüküyor. 80.71'den sonra 80 dolar diyeyim. Dolar üzerinden bakıyoruz buradaki bütün tokenlar ve coinleri. 80.71'in üstünde fiyatlanma göstermiş 15 Mart'tan itibaren ve yukarı yönlü gelmiş, 111.93'e kadar kendini yukarı atmış, test etmiş ve bu seviyeden sonra kendini tekrardan aşağı yöne indirmiş. Şu an şimdi yakınlaşıyorum. Şu an yine Solana en pozitif tokenlardan biri, güzel bir artış gösteriyor. Satışın geldiği, aşağı indiği bir seviye var 25 Mart'ta Cuma günü 98.82 dolara inmiş ama biz de hatta buraya sizinle birlikte bir yatay çizgi atalım mı? Çünkü şimdi burada şöyle bir tahminde bulunalım en azından. Geri çekilme seviyesi bizim için 90, hemen geliyorum pardon. Şuraya şöyle yapalım. 98.29, yani küsuratı almazsak 98'e kadar geri tepkime verebilir diyoruz ama şu an Solana'nın grafiği uçlar. Stok RSI, MACD de dahil olmak üzere biz bunu şu anda destek olarak alalım. Ama yukarı yönlü fiyatlanmada biz neyi bekliyoruz? Hemen şöyle yapalım. Bakın 111'de ama benim beklediğim bir fiyatlanma var ki 121-122 doların üstünü görmesini bekliyorum. Ama ondan önce kendisini vuracağı yer neresi? Şöyle baktığımızda şu bölgelerde bir yer arayacak. Ya bu da çok önemli bir durum çünkü bu bölgelerde kendini bir süre gösterdi. Hangi tarihte? Şöyle gelelim. Burada görüyorsunuz. Omuz baş omuz görüyorsunuz değil mi? Ama bu şekilde baktığınızda 4 saatliği ben küçülttüğüm için bunu görüyoruz burada. Yani Şubat'ın başı itibariyle gösterdiği bir fiyatlanma vardı. 115 dolar seviyeleri. Tekrardan 115'i görürse yukarı yönlü fiyatlanır ve 120 dolara kadar uzayabilir diyoruz Solana için. Evet, bugünkü teknik analizimiz de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.